Logaritma. Bu videomuzda BUders matematik testlerinden logaritma konusuna ait testimizin çözümlerini gerçekleştireceğiz. Birinci soru. bir bölü sekiz eşittir iki üzeri eksi üç üstel ifadesinin logaritmik biçimde yazılışı aşağıdakilerden hangisidir? Bir üslü ifade ile oluşmuş eşitliği logaritmaya çevirmek istediğimizde üslü ifadenin tabanını diğer tarafa logaritma tabanı olarak göndeririz. Yani buradaki iki üzeri eksi üç ifadesinden taban olan iki diğer tarafa logaritma tabanı olarak gönderilir. iki diğer tarafa gittiğinde logaritma iki tabanında buradaki bir bölü sekiz de logaritmanın üssü olur. Eşittir. Karşı taraftaki üs ise aşağıya iner tabanı gittiği için eksi üç. Bu şekilde bu üslü denklemi, denklem demeyelim, üslü eşitliği logaritmik ifadeye çevirmiş olduk. Şimdi şıklara bakalım. A şıkkında direkt bu yazdığımız var. Logaritma iki tabanında bir bölü sekiz eksi üç. Cevabımız A şıkkı. Oldukça basit bir soruydu. Gelelim ikinci sorumuza. Ln altı bölü ln üç çarpı logaritma altı tabanında dokuz işleminin sonucu kaçtır? Burada iki logaritma ifadesi çarpma durumunda gözüküyor. Buradaki sağ taraftaki logaritma altı tabanındaki dokuzu istersek ln tabanında, yani e tabanında ayırabiliriz. Ki sol taraftakilerle bu sayede sadeleştirme elde ederiz. Sol tarafa dokunmuyoruz. Ln altı bölü ln üç. Bu sağ taraftaki logaritma altı tabanında dokuza e tabanında ayrılma işlemini uyguluyoruz. Sonuç olarak ln dokuz bölü ln altıya eşit olur. Logaritma altı tabanında dokuz. Bu işlemi yaptıktan sonra açık bir sadeleştirme gözüküyor. Ln altılar birbirini götürdü. Buradaki dokuz üçün karesidir. Yani onu da şöyle yazabiliriz. Ln üçün karesi bölü ln üç. Bu ikiyi de başa atabiliriz. iki ln üç bölü ln üçten ln üçler birbirini götürürse cevabı iki olarak bulmuş oluruz. Cevabımız B şıkkı. Bu sorunun çözümünde birçok farklı yöntemde uygulanabilir. Bu ln altı bölü ln üç var. Bunu e tabanında ayrılmış bir logaritmadır bu. Logaritma üç tabanında altı olarak yazar. Arkasından ikisini de yine on tabanında ayırır, sadeleştiririz. Birçok başka yöntemle de yapabilirsiniz. Benim tercih ettiğim o yöntemlerden sadece biriydi. Sol tarafı ln biçiminde ayrıldığını gördüğüm için sağ tarafı da o şekilde ayırıp sadeleştirme peşine düştüm. Geçelim üçüncü sorumuza. Logaritma üç tabanında iki x eşittir dört eksi logaritma üç tabanında sekiz x. Denkleminin çözüm kümesi nedir? Bu sorunun yapılışında yollardan birisi tek tek bütün şıkları deneyip hangisini sağladığına bakmak olabilir. Ama burada daha stratejik ve hızlı çözüme gidecek yolu kullanalım tabii ki biz. Tabanları aynı olan logaritmaları aynı tarafta toplamak her zaman işimizi kolaylaştırır. Çünkü onları birleştirebiliriz. Yapalım. Logaritma üç tabanında iki x. Bu logaritma üç tabanında sekiz x'i sol tarafa atarsak artı logaritma üç tabanında sekiz x eşittir dört olur. Tabanlar aynı olduğunda toplamada logaritmada üsler çarpılır. Logaritma üç tabanında on altı x kare eşittir dört olur. Şimdi burada logaritmalı bir eşitlik elde ettik. Logaritmanın tabanını diğer tarafa üslü sayının tabanı olacak şekilde göndereceğiz. Bu üçü diğer tarafa gönderirsek burada on altı x kare kalır. Logaritma kalkar. Karşı tarafa bu üç geçtiğinde üslü sayının tabanı olur. üç üzeri dört. üç üzeri dört de seksen birdir. X kare eşittir seksen bir bölü on altı oldu. Buradan da x için iki olası sonuç vardır. X eşittir dokuz bölü dört veya x eşittir eksi dokuz bölü dört. Fakat şunu biliyor olmalıyız. Logaritmanın içinde negatif üs veya taban bulunamaz. Bu eksi dokuz bölü dördü götürüp buraya koyduğumuzda negatif bir üs çıkmasına neden oluyor veya buraya koyduğumuzda. Bu nedenle eksi dokuz bölü dört sahte köktür. Buradaki sağlayan tek değerimiz x eşittir dokuz bölü dört. Yani cevabımız E şıkkı. Logaritmalı bir denklemi çözdüğümüzde genel olarak şöyle bir alışkanlığımızın olması lazım. Hemen bulduğumuz sonuçları içeren çözüm kümesini işaretlemek yerine bunlardan herhangi birisi bu üs veya tabanda negatif bir şeye neden oluyor mu diye kontrol etme alışkanlığı. Logaritmalarda çok fazla sahte kök çıkma ihtimali vardır çünkü. Bu bir alışkanlık ve kaliteli çözüm becerisidir diyelim. Dördüncü sorumuza geldik. on üzeri logaritma on tabanında x artı bir eşittir dört denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Logaritma üs olduğunda logaritma hangi sayının üssüyse Bu sayı ile logaritmanın üssü istenirse yer değiştirebilir. Burada kullanmamız gereken özellik budur. Buradaki on ile x artı bir yer değiştirecek. Sonuç olarak x artı bir üzeri logaritma on tabanında on oluşacak, eşittir dört. Logaritma on tabanında on bir olduğu için x artı bir eşittir dört, yani x eşittir üç olarak bulunmuş olur. Cevabımız D şıkkı. Logaritma ne zaman üs olarak yazılırsa bu üslü sayının tabanı olan sayı ile logaritmanın üssü istendiği zaman yer değiştirilebilir. İşimize yararsa da soruyu çözeriz. İşimize yaramazsa değiştirmekle ortalıkta kalırız. İşimize yarayacak halleri sorulur tabii ki. Şimdi gelelim beşinci sorumuza. Y eşittir logaritma beş tabanında bir bölü x ve x eşittir beş üzeri üç olduğuna göre y'nin değeri kaçtır? Y aradığımız değer logaritma beş tabanında. Burada x bize beş üzeri üç olarak verilmiş. Buradaki x'in yerine yazacak olursak onu bir bölü beş üzeri üç. bir bölü beş üzeri üç beş üzeri eksi üçtür. Logaritma beş tabanında beş üzeri eksi üç. Eksi üçü başa atarsak eksi üç logaritma beş tabanında beş. Logaritma beş tabanında beş bir ettiğinden de cevabımız eksi üç. Sadece yaptığımız şey buradaki x eşittir beş üzeri üçü getirip yerine koymak. Gelelim altıncı sorumuza. Logaritma beş tabanında iki eşittir x olduğuna göre logaritma beş tabanında sıfır virgül beş ifadesinin x türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? sıfır virgül beş beş bölü ondur. Dolayısıyla bir bölü ikidir. Şunun yerine gelip bir bölü iki yazalım. Logaritma beş tabanında bir bölü iki. Biz logaritma beş tabanında ikinin x olduğunu biliyoruz. Logaritma beş tabanında bir bölü iki buna benzeteceğiz. bir bölü iki iki üzeri eksi birdir. Logaritma beş tabanında iki üzeri eksi bir. Eksi biri başa atarız. Eksi logaritma beş tabanında ikidir. Yani şu gördüğümüz logaritma beş tabanında sıfır virgül beş, şu logaritma beş tabanında ikinin eksiyle çarpılmış. Dolayısıyla bu da eksi x olur. Cevabımız E şıkkı. Gelelim yedinci sorumuza.
Logaritma iki tabanında üç a olduğuna göre logaritma üç tabanında altının değeri aşağıdakilerden hangisine eşittir? Türünden yazma sorularında logaritmada bize verilenin tabanı kaç ise sorulanı da o tabanda elde etmemiz gerekir. Bize verilenin tabanı iki. Sorulanın tabanı ise üç. Demek ki bu sorulanı iki tabanında ayıralım. Logaritma üç tabanında altı eşittir logaritma iki tabanında altı bölü logaritma iki tabanında üçtür. Buradaki altıyı da parçalayabiliriz. altı iki ile üçün çarpımı. Çarpmaları da toplama durumunda ayırırız. Şimdi buradaki logaritma iki tabanında altıyı da logaritma iki tabanında iki artı logaritma iki tabanında üç şeklinde ayırırız. Logaritma iki tabanında üç var aşağıda da. Logaritma iki tabanında üçün a olduğunu biliyoruz. Burası a, burası a. Logaritma iki tabanında iki de bir. Sonuç olarak bir artı a bölü a olarak logaritma üç tabanında altının a türünden eşitini bulmuş olduk. bir artı a bölü a cevabımız A şıkkı. Gelelim sekizinci sorumuza. Logaritma x artı logaritma y eşittir logaritma x artı y olduğuna göre y'nin x türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Y'nin x türünden eşiti istenmiş. Burada hiçbir logaritmada taban yazılmadığı için bütün logaritma tabanları ondur. Buradaki taban on, buradaki taban on, buradaki taban on. Sol taraftaki toplama durumunda iki logaritma tabanlar aynıysa üstleri çarpılarak birleştirilir. Burada başlangıç noktamız bu olacak. Logaritma on tabanında xy olur. Sol taraf eşittir sağ tarafta logaritma on tabanında x artı y. İki tarafta karşılıklı logaritma tabanları aynıysa bunları atabiliriz. Sonuç olarak x çarpı y eşittir x artı y oldu. Biz y'nin x türünden eşitini arıyoruz. Yani y'yi x ölenini yalnız bırakacağız. Demek ki bu y'yi bu tarafa alalım. Xy eksi y eşittir x. Y'leri aynı tarafa toplayıp y parantezini alacağız. Y'yi yalnız bırakmak için. Y parantezini aldık. Şimdi x eksi bir eşittir x. Bölü olarak da gönderirsek y eşittir x bölü x eksi bir. Cevabımız B şıkkı. Geçelim dokuzuncu sorumuza.
Y eşittir logaritma bir bölü iki tabanında x olduğuna göre y fx'in grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bu logaritma ifadesinin bizden grafiği istenmiş. Logaritmanın önce tanım kümesinden başlayalım. Buradaki x sıfır büyük olmak zorundadır. bir bölü iki büyük sıfır olmalıdır. Taban sıfırdan büyük olmalıdır ki o zaten öyle. Taban bire eşit olmamalıdır. O da öyle. Şu ikisi sağlanmış. Yani x'in sıfırdan büyük olduğu yerlerde bu tanımlı. Negatif x değerleri bu fonksiyonda yerine konulamaz. Bakın burada negatif x değerlerini koymamış. Burada ise negatif x değerleri fonksiyona konulmuş ve sonuçlar üretmiş. Böyle bir grafik söz konusu olamaz. Negatif x değerleri konulmuş ve sonuç üretmiş. Böyle bir grafik olamaz. Negatif x değerleri konulmuş ve sonuç üretmiş. Böyle bir sonuç olamaz. Şimdi mantıklıca devam ediyoruz. Mesela bu iki grafiğimiz kaldı. İkisi de x yerine bir konulunca sıfır ettiğini söylüyor. Kesin ediyordur zaten. X yerine bir koyduğumuzda logaritmada üst bir olduğunda sonuç sıfır çıkar. Evet. Buradan ileride mantıklıca bir sayı alın. Buradaki taban bir bölü iki. Şu ileriden mesela iki değerini alalım. iki değerini neden aldım? Taban da ikinin bir üssü, yazdım iki de ikinin bir üssü. Bu ikisinden bu logaritmayı hesaplayabilirim. Bunun çıkan sonucuna göre de grafik A mı E mi karar veririm. Logaritma bir bölü iki tabanında iki yazdım. Tabanı iki üzeri eksi bir yazarsak bir bölü ikiyi üssü de üslü ifade olarak yazmak zorunda kalırız. iki üzeri bir. bir bölü eksi biri başa bölü olarak atarız. Eksi bir eksi logaritma iki tabanında iki olur ki buradan da sonuç eksi bir çıkar. Yani x yerine götürüp iki yazdığımda sonucun eksi bir çıkması lazım. Bakın iki burada eksi ile eşleşiyor. Bu olabilir. iki burada artı bir değerle eşleşiyor. Cevabımız A şıkkı. Daha da ayrıntılı tam olarak şu an test mantığıyla soruyu çözdüm. Logaritma grafikleri nasıl çizilir konu anlatım videosu var zaten. Bir logaritma grafiğinin nasıl çizileceğinin adımları hepsi anlatılmış durumda. Tamamen matematiksel sistemle çözmek isteyenler de o videoyu izleyebilirler. Buradaki derdimiz test mantığıyla olaya bakmaktı. Hızlıca çözüme gitmek için. Geçelim onuncu sorumuza.
Logaritma x artı bir artı logaritma x eşittir logaritma iki denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Hiçbir logaritmanın tabanı yazılmamış. Demek ki logaritmalarda tabanlarımız on. Yazılmadığında logaritmanın tabanının on olduğu kafamıza işlemeli. Sol tarafta toplama işlemi var. Logaritma tabanı eşit iken toplamada üsler çarpılır. Logaritma on tabanında x artı bir ile x'i çarparsak x kare artı x olur. Eşittir karşı tarafta da logaritma on tabanında iki var. İki tarafta da logaritma tabanları aynı ise atabiliriz bunları. X kare artı x eşittir iki. Burada atabilirizden ziyade tabanlar aynıysa üstlerin de aynı olması gerekir deyip üstleri eşitliyoruz da atıyormuş gibi konuşma alışkanlıklarımız vardır. Ne kadar doğru olduğu tabii ki tartışılır. X kare artı x eksi iki eşittir sıfır. Çarpanlarını ayırırsak x x artı iki eksi bir. X buradan bir eksi iki bir de x eşittir bir çıkar. X artı iki çarpı x eksi bir, ikisini de ayrı ayrı sıfıra eşitledik. Şimdi logaritmalı bir denklem çözdüğümüzde geride de bir soruda belirtmiştim. Çıkanların herhangi bir üssü negatif yapıp yapmadığını, üst veya tabanı negatif yapıp yapmadığını kontrol etmekte fayda vardır. Eksi iki ile başlayalım. Eksi ikiyi buraya koyunca eksi bir ediyor. Logaritmada üst negatif oluyor. Eksi ikinin çözüm kümesinde yer alamayacağını anladık. biri götürüp koydum. Pozitif. Pozitif. Tamam. bir olur. Cevabımız D şıkkı. Görüleceği üzere bir ve eksi ikinin ikisinin de bulunduğu cevap şıklarına konulmuş. Bu nedenle şıkları da deneyerek çözebilirdik bunu. Bu şekilde çözdüğümüzde hiç şık denemiyorken çıkanlar hemen cevap olmak zorunda değildirler. Mutlaka burada bir yerine koyup sahte kök olup olmadığı denenmelidir. Gelelim on birinci sorumuza. bir bölü logaritma dört tabanında altı artı bir bölü logaritma dokuz tabanında altı ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Bu şekilde bir logaritma ifadesiyle karşılaştığımızda paydadaki logaritmayı paya getirdiğimizde taban ile üst yer değiştirir. Bu ifade logaritma altı tabanında dört olur. Artı aynı şekilde burada da logaritma dokuz tabanında altı paya getirdiğimizde logaritma altı tabanında dokuz olur. Şimdi tabanlar aynı olduğu için toplamada üstler çarpılır. Logaritma altı tabanında dört kere dokuz otuz altı. Logaritma altı tabanında otuz altıda da üssü altı üzeri iki yazacak olursak, logaritma altı tabanında altının karesi ikiyi de başa atarsak iki logaritma altı tabanında altı bu bir eder ve sonucu iki olarak bulmuş oluruz. Cevabımız C şıkkı. Gelelim on ikinci sorumuza.
Logaritma bir bölü iki artı logaritma iki bölü üç artı logaritma üç bölü dört logaritma dört bölü beş logaritma beş bölü altı logaritma altı bölü yedi eksi logaritma yüz bölü yedi işleminin sonucu kaçtır? Hiçbir logaritmada taban yazılmamış. Bunların hepsinde taban on. Taban on, taban on, taban on. Tabanlar aynı iken toplamada üsler çarpılır. Çıkarmada ise üsler bölünür. Önce toplama kısmını halledelim. Ya da hepsini aynı anda yapalım. Logaritma on tabanında toplama durumundakilerin hepsi çarpılıyor. bir bölü iki çarpı iki bölü üç çarpı üç bölü dört çarpı dört bölü beş çarpı beş bölü altı çarpı altı bölü yedi. Çıkarma durumundaki bölüm olarak gelir. Bu çıkarma durumundaki ifade bu çarptıklarımızla bölünecek. Bölü yüz bölü yedi. Bu ifadenin hepsini birleştirmiş olduk. Toplama durumundakiler birbiriyle çarpıldı, çıkarma durumundaki bölündü. ikiler gitti, üçler gitti, dörtler gitti, beşler gitti, altılar gitti. Yukarısı bir bölü yedi. Aşağıda da yedi bölü yüz var. Yukarısı bir bölü yedi. Aşağısı yedi bölü yüz. Alttaki yedileri atarsak bir bölü yüz elde ederiz. bir bölü yüz de on üzeri eksi ikidir. Logaritma on tabanında on üzeri eksi iki. Eksi ikiyi de başa atarsak eksi iki logaritma on tabanında on. Burası da bir ettiği için sonucumuz eksi iki. A şıkkı. Geldik on üçüncü sorumuza. F fonksiyonu eksi bir bölü dörtten sonsuza kadar tanım kümesi olmak üzere reel sayılara tanımlı fonksiyonu fx eşittir logaritma iki tabanında dört x artı bir olarak tanımlanıyor. Buna göre f eksi bir x aşağıdakilerden hangisidir? Fx fonksiyonunun ters fonksiyonu bize sorulmuş. Bir fonksiyonun tersini alırken her zaman için fonksiyonun kuralını y'ye eşitleyip x'i yalnız bırakırız. Buradaki logaritma iki tabanında dört x artı biri y'ye eşitliyoruz. Tersini bulmak için amacımız x'i yalnız bırakmak. X'i yalnız bırakmak isteyen bir kişi bu logaritmanın tabanını karşı tarafa gönderir ilk iş. Karşı tarafta iki üzeri y oluşur. dört x artı bir. X'i yalnız bırakmak isteyen kişi biri karşı tarafa atar. iki üzeri y eksi bir eşittir dört x. X'i yalnız bırakmak isteyen kişinin son yapmak isteyeceği işlem de her iki tarafı dörde bölmek. Yani bu dördü diğer tarafı bölü olarak gönderir. iki üzeri y eksi bir bölü dört. X'i yalnız bıraktığımızda karşıda oluşan bu y'li ifade bizim ters fonksiyonun kuralıdır. Ters fonksiyonu yazarken burada y gördüğümüz yere x yazarız. X'i yazdığımızda da iki üzeri x eksi bir bölü dört olarak Ters fonksiyonumuza ulaşırız. Cevabımız D şıkkı. Gelelim on dördüncü sorumuza. Logaritma üç yüz seksen eşittir A, logaritma iki eşittir B, logaritma beş eşittir C olduğuna göre logaritma on dokuzun değeri aşağıdakilerden hangisine eşittir? Hiçbir logaritmada taban yazmadığına göre hepsinin tabanı on. Burada şunu düşünmemiz lazım. Burada en büyük olanı bir parçalayalım. Bunlar parçalandığında birbirleriyle ilişkili olan şeylerdir. üç yüz sekseni bir asal çarpanlarına ayıralım kenarda. ikiye böldüm yüz doksan, ikiye böldüm doksan beş, beşe böldüm on dokuz, on dokuza böldüm bir. Buradaki üç yüz seksen ifadesi logaritma üç yüz seksenin yerine bunları çarpım olarak yazıyorum. iki çarpı iki çarpı beş çarpı on dokuzmuş. Çarpma durumundaki ifadeleri toplama olarak logaritmada ayırabiliriz. Üstteki çarpma durumundakileri. Logaritma iki artı logaritma iki artı logaritma beş artı logaritma on dokuz. Bunun sonucu neye eşitti? A'ya. Buradaki logaritma iki neye eşit peki? B'ye. Buradaki logaritma beş neye eşit peki? C'ye. Burada logaritma on dokuzu ise arıyoruz. Logaritma on dokuzu yalnız bırakalım. Logaritma on dokuz eşittir. Karşıda A var. Burada B ile B'yi toplarsam iki B eder. Karşıya atarsam eksi iki B. Burada bir C var. Karşıya atarsam eksi C. Logaritma on dokuz ifadesi A eksi iki B eksi C. Cevabımız D şıkkı. Gelelim on beşinci ve son sorumuza. Değilmiş, on altı soru varmış. iki sorumuz daha var. Geldik on beşinci sorumuza. Fx eşittir logaritma beş tabanında üç x eksi bir fonksiyonunun en geniş tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Logaritmanın tabanı pozitif sayı ise sadece ve sadece üssünün sıfırdan büyük olması gerekir. Tanım kümesini bulmak için üç x eksi bir büyük sıfır, üç x büyük bir, x büyük bir bölü üç. X'in bir bölü üçten büyük olması demek, bir bölü üçü şuraya koyarsak içi boş onun, bir bölü üçten sonraki her şey kabulümüz. bir bölü üçten başlıyoruz artı sonsuza kadar. Cevabımız B şıkkı. Geldik on altıncı ve son sorumuza. Logaritma iki tabanında bir artı logaritma üç tabanında üç x eksi iki eşittir sıfır olduğuna göre x kaçtır?
Buradaki ikiyi karşı tarafa göndererek başlayacağız. ikiyi karşı tarafa gönderdiğimizde iki üzeri sıfır oluşur karşı tarafta. Logaritma üç tabanında üç x eksi iki eşittir. Karşı tarafta iki üzeri sıfırdan bir oluştu. Şu ikiyi diğer tarafa gönderdiğimizde iki üzeri sıfır oluşuyor. Bu biri karşı tarafa attığımızda buradaki artı bir durumunda bir logaritma ile toplam durumunda ifade var. Bu tabanı karşı tarafa gönderebilmek için ne logaritmanın önünde çarpım durumunda bir şey olması gerekir ne de toplama çıkarma durumunda bir ifade olması gerekir logaritmaya. Logaritma yapayalnız iken, yani önünde bir çarpım durumunda sayı yok, toplama durumunda bir ifade yoksa tabanı karşı tarafa gönderilebilir. Bu nedenle ilk iş buradaki birden kurtulmak için onu karşı tarafa atıyoruz. Sonuç olarak da logaritma üç tabanında üç x eksi iki eşittir. birden bir çıktı sıfır. Şimdi logaritmanın tabanını tekrar karşı tarafa gönderebiliriz. Çünkü önünde katsayı yok, toplama çıkarma durumunda ifade yok. üç x eksi iki eşittir. üç üzeri sıfır olur karşı tarafta. üç üzeri sıfır da bir. Buradan da üç x eşittir üç, x eşittir bir olarak bulunur. Cevabımız E şıkkı. Bu şekilde bu testimizi burada noktalıyoruz.